Müslümanlar olarak başımıza gelen en büyük musibet nedir diye sorsak herhalde Kur'an-ı Kerim'le olan münasebetlerimizin zayıflamasıdır. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'le olan münasebetlerimizin zayıflamasıdır. Bunun bir sonucu olarak maalesef Kur'an-ı Kerim'e dair bakış açılarımızda bazı bozulmalar gerçekleşti. Mesela bazı sureleri, bazı ayetleri sadece yakınlarımız vefat edince hatırlar olduk. Bunlardan birisi Yasin suresi. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin Kur'an'ın kalbi olarak tarif ettiği Yasin suresini maalesef bizler sadece bir yakınımız vefat ettiğinde bazı hocalar tarafından okutabiliyoruz. Yani biz de okuyamıyoruz, okuyacak birilerini arıyoruz. İşte bu çok büyük bir derttir, çok büyük bir felakettir. Bir yakınımız vefat ettiğinde kendimiz Kur'an-ı Kerim okumayı bilmediğimiz için Kur'an-ı Kerim okuyacak birilerini arıyor olmamız şu ülkenin Müslüman insanlarına gerçekten yakışmayacak bir durumdur. Bu sure yani Yasin suresi 83 ayetten oluşur. İçerisinde ayın ve güneşin yörüngelerinden, geçmiş ümmetlerin halinden, peygamberlerden, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin müşriklerle olan mücadelesinden, bizzat Allahu Teala'nın zatından bahseden birçok ayet-i kerimeler var. Dolayısıyla bu surenin sevabından, faziletinden vefat edenlerimizi faydalandırdığımız kadar içerisinde bahsedilen meselelerden bizler de hayatımıza bir şeyler almaya gayret etmeliyiz. Yasin suresi evet ölülere okunur. Yani sevabını bağışlamak üzere tavsiye de edilmiştir bazı rivayetlerde. Ancak sadece ölülere okunmaz. Bizler de bu sureden sadece ölülerimizi faydalandırmayalım da içerikleriyle, içerisindeki manalarla hayatımızı süslemeye, bezemeye gayret edelim.